Şimdi Bitlis'in Güroymak ilçesine bağlı Budaklı köyüne gideceğiz sayın seyirciler. Köyde dünyanın en sıra dışı kaplıcalarından biri bulunuyor. Bölge halkı eksi on altı derecede metrelerce karın içinde kaplıca keyfi yapıyor. Kanal yedi Haber o sıra dışı kaplıcayı görüntüledi.
Metrelerce karın arasında eksi on altı derecede yüzülür mü demeyin. Böyle kaplıca bulursanız elbette yüzülür. Üşümüyor musun?
Yok.
Sıcak orası.
Evet.
Önce buz gibi havada kar banyosu, sonra sıcacık kaplıcada yüzme keyfi.
Bir tarafta metreleri bulan kar ve eksi on altı derece. Diğer tarafta ise Ersin abi hemen böyle gel. İşte sıcacık kaplıca. Üşümedin mi?
Üşüdü.
Şimdi ne yapacaksın?
Suya gireceğim, ısınacağım.
Sıcak mı?
Sıcak.
Hadi biz seni fazla üşütmeyelim.
Yine sana koydum ben yine.
Sıra dışı yerin adresi Bitlis'in Güroymak ilçesine bağlı Budaklı köyü. Köyün bir kilometre dışında çıkan kaplıca suyu yazın ayrı, kışın ayrı güzel.
Budaklı köyündeki kaplıca suyundan iki ayrı havuz ortaya çıkmış durumda. İşte onlardan bir tanesi hem bölge halkı hem de Türkiye'nin dört bir yanından gelenler şifa bulmak için kaplıcaya giriyor. Hemen diğer tarafta ise başka bir kaplıca havuzu var. O da bölge halkı mandacılıkla uğraşıyor ve mandalarını yaz kış işte bu kaplıcada yıkıyorlar.
Yazın da kışın da giriyoruz abi, şifalıdır. Dört yandan turistler de geliyor. İstanbul'dan gelenler var, Isparta'dan, Almanya'dan.
Bölge halkı kaplıcanın şifalı olduğuna da inanıyor. İstekleri buraya bir tesis yapılması.
Orada güzel bir tesis olsa, mesela otel olsa, lokanta olur, çay ocağı olur. Yüzlerce insan oradan ekmek yiyecek.
Budaklı köyündeki kaplıcaya yaz kış giriliyor ancak kışın bu manzarada girmenin keyfi elbette ki bambaşka olur. Biz de kilometrelerce uzaktaki Budaklı köyüne gelmişken bu keyiften elbette ki mahrum kalmak istemeyiz. Ve hazırlıklarımızı tamamladık. Şu anda donmak üzereyim. Dediğimiz gibi sıcaklık bölgede eksi on altı derece ve ben anonsu fazla uzatmadan, yani donmadan direkt kaplıcaya girmek istiyorum. Mikrofonu tutar mısın? Anonsa kaldığımız yerden böyle devam edebiliriz. Çünkü gerçekten su çok sıcak ve şifalı olduğu söyleniyor bölge halkı tarafından. Biz de bu keyfi şu anda yaşıyoruz. İşte fokur fokur sıcak su hemen arkamda. Evet, kaplıca keyfi bitti. Dondurucu soğuk başladı. Ersin abi hemen araca koşmamız lazım.